İzleyenler, gelin şimdi sarı kırmızılı takımın gündemini Nevzat Dindar'la değerlendirelim. Nevzat günaydın, hoş geldin yayına. İyi hafta sonları diliyorum.
Günaydın, merhabalar.
Evet, hiç vakit kaybetmeden başlayalım istersen. Galatasaray'ın gündemi bu hafta, geçen haftayı aslında bay geçmesine rağmen oldukça yoğundu, hareketliydi ki ilk olarak e, ben de aslında Karagümrük maçından önce hafta içi açılan idmandan bahsediyorum, e, bahsetmek istiyorum. on üç ay sonra bir antrenmanını açtı basına e, Fatih Terim. E, bu kararı nasıl aldı, neden aldı, aslında bunu çok fazla konuştuk. E, ben senin yorumunu da merak ediyorum Nevzat, ne dersin?
Ee, evet, ilginç bir durum oldu. Ee, Galatasaray'da on üç ay sonra antrenman basını açıldı. Normalde pandemi sürecinde Galatasaray e, vakaların bir e, üç beş olduğu dönemde e, uygulamaya soktuğu kararı vakaların elli beş bine e, dayandığı bir süreçte bozdu. E, acaba neden? Tabii e, bu konuda Florya'da e, aslında birkaç haftadır bir antrenman açalım e, düşüncesi vardı ama e, bence bir havayı değiştirmek istedi Fatih Hoca. Yani bu sadece futbol takımına bir mesaj vermek, Galatasaray'ın büyüklüğünü anlatmak. Çünkü medyanın da antrenmana ilgisi vardı. Ama e, ben hani e, aynı zamanda Fatih Hoca ile ilgili birçok haber ve spekülasyon yapılıyordu. Fatih Hoca'nın e, o soğuk e, ve e, yağmurlu havada e, kıran kırana geçen antrenmanda ki çift kaleyi yönetti hakem olarak sahanın ortasında, o havada e, bir mesaj verdiğini düşünüyorum. Yani fotoğrafla bu mesajın ki e, aslında antrenman açılınca herkes Fatih Hoca konuşur mu diye beklenti içine girmişti. O fotoğrafın e, ben sahadayım. Yani e, çünkü Fatih Hoca ile ilgili acaba başkan adayı olur mu? Devam eder mi? Birçok spekülasyon yapılıyordu. E, ben Fatih Hoca'nın e, o hırs ve isteğiyle, o görüntüsüyle sahada kalacağım mesajı verdiğini düşünüyorum. Bu kişisel tespitim. Ama aynı zamanda e, bazen şu e, antrenmanı izleyen deneyimli gazeteciler de vardı. Yani bizim bizden daha büyük, en azından o doksan altı iki bin sürecinde aktif olarak gazetecilik yapan e, meslek büyüklerimiz, onların anlattıkları Galatasaray başarılı olduğu süreçte zaten hep e, haftanın işte beş günü altı günü antrenmanlar açıktı. Sürekli basınla iç içe bir Galatasaray var. Tabii ki eski dönem yok. Artık kulüp televizyonları var, kulüp yayın organları var ama e, biraz futbolculara bu şeyi vermek lazım. Yani haft- aylardır tek bir kameranın antrenmanda olmaması bile etkili olabilir. Futbolcu e, Bir anda yirmi otuz kamera, kırk kırk beş gazeteci gördüğü vakit daha farklı konsantre olabilir. Ama benim çıkardığım e, sonuç, ben biraz aldığım mesaj daha doğrusu, Fatih Hoca'nın o e, istekli görüntüsünün bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Yani hoca sanki sahada kalacağım bir süre daha. Çünkü seçim var Galatasaray'da, başkan adaylığı Fatih Terim çok konuşuluyor. E, dolayısıyla e, yani bir antrenmandan birçok mesaj çıkarabileceğimiz bir antrenman diyebilirim. Yani tek bir e, mesaj çıkaracağımız bir e, şey değildi. E, Florya ziyareti değildi diye düşünüyorum. Ayrıca kişisel gözlemlerim de vardı. Mesela e, Florya'nın e, çimleri mesela çok fazla şey olmadı ama mesela haftada beş gün antrenman yapılan, ki görüyorsunuz size görüntüler şu an ekranda. E, Florya Metin Oktay e, tesislerindeki antrenman sahasında çimlerin ne kadar düzgün olduğunu gördüm. E, on beş günde bir maç yapılan e, Türk Telekom Stadı'nın çimleri ise çok kötü. Çok kötü durumda. E, aradaki fark ne? Çünkü bunu bu eleştiri yaptı diye. Tabii bu eleştiri dozajı biraz farklı seviyedeydi. O yüzden e, sözleşmesi feshedildi ama Belhanda'nın haklı olduğu çok e, noktalar var. Yani Belhanda'nın e, bu, bu noktada e, söylemlerinin ne kadar doğru olduğunu Florya'daki çimleri görerek bizzat kendim de gördüm. Yani Florya Metin Oktay tesislerinin çimleri harika. Türk Telekom Stadı'nın e, zemini ise çok kötü durumda. Ki bugün de Galatasaray maçı var.
Oranın da bu arada e, hem milli arada hem de e, bay geçilen haftada yoğun bir bakıma alındığı söyleniyor. Ama tabii ne durumda olduğunu e, maçta göreceğiz. Nevzat, şimdi istersen biraz da mücadeleyi değerlendirelim seninle. Özellikle Fatih Terim'in nasıl bir on birle çıkacağı, nasıl bir sistemle e, çıkacağı çok merak ediliyor. Stoper'de e, dönen isimler var. Tabii ki bu muhtemelen e, Galatasaray'ın elini rahatlatacaktır. Ancak ne gibi değişiklikler be- beklersin? İstersen önce savunmadan başlayalım.
E, antrenmanda hoca bazı sinyaller verdi e, ve kadroyla ilgili üç aşağı beş yukarı bizim kafamızda da fotoğraf biraz e, netleşmeye, e, belirmeye başladı diye e, düşünüyorum. E, Luyindama cezadan döndü ama hoca Luyindama sıcak bakmıyor gibi. Donk Marcao yaptı antrenmanda da, çift kalede de. E, Yedlin'i sağa koydu, sola e, Emre Taşdemir'i koydu. Saracchi formsuz. Saracchi Hatay'da da e, yenilen golde de hatası vardı. Ama bir süredir zaten tartışılan bir oyuncuydu. Yani savunma kurgusu Yedlin, e, Donk, Marcao ve e, Emre Taşdemir'den e, oluşacak gibi gözüküyor. Hoca bunları denedi.
Bu dörtlü savunmanın önünde e, Gedson'la Etebo'yu hoca oynattı. Bu maçta da ben ikisini bekliyorum. Gedson Fernandes ve Etebo ikilisi. Taylan'ın e, Covid on dokuz karantina süreci e, bugün bitti. Yeni bir, bir test daha olacak. Ama hani bir süreçten çıkıyor. E, apar topar kadroya e, girer mi? E, fiziksel olarak şu an belki bir e, e, yeterli düzeyde olmayabilir. Dolayısıyla e, Etebo ve Fernandes ikilisini hoca denedi. E, ve ön tarafta sağda Oğulcan, e, Feghouli e, ve solda Babel, en uçta Falcao. Şimdi Oğulcan'la
Nevzat, çok özür dilerim. Burada Taylan'a bir parantez açmak istiyorum ben e, ön kısmı değerlendirmeden önce. Zira e, bu karşılaşma çok kritik. Şu an e, altı puan var Beşiktaş'la Galatasaray'ın arasında ve e, belki de tamam mı devam mı maçı diyebiliriz para, e, tırnak içinde. E, bu noktada Sergen Yalçın'ın Cenk Tosun'u oynattığı gibi bir risk alıp Taylan'ı hani bir şey olacaksa da bu maçta olsun mantığıyla acaba e, oynatabilir mi Fatih Terim? Yani bu riski alır mı sence?
e, yani bence yani hoca bu tarz riskleri alır. Hocanın geçmişinde de vardır. Yani oyuncunun tabii orada niyeti de çok önemli.
Evet, mesela Cenk'in çok ısrar ettiğini biliyoruz oynamak için.
Oyuncu he, he, oyuncu ben hazırım, e, ben oynayabilirim e, derse Fatih Hoca başlar. E, Etebo ile ilgili de Etebo'nun karnesinde pek e, sağlıklı olmadığını, iyi olmadığını biliyoruz. Ama antrenmanda hani kıran kırana geçen o e, antrenmanda Etebo e, Fernandes ikilisi fena gözükmedi. Ama Etebo ile ilgili böyle bir istatistik var. Yani normal şartlarda e, Taylan'ın hazır olması, kendisini iyi hissetmesi durumunda oynaması gereken oyuncu Taylan. E, Etebo ile ilgili böyle hani negatif bir tablo var. Ama hani genel beklenti söylüyorum. Yoksa hani e, Cenk şey durumu gibi değil aslında. Yani Cenk de evet o mevkide Aboubakar'dan sonra kritik bir pozisyon. E, Taylan da kritik bir pozisyonda ama yani Etebo e, en azından bir alternatif olarak duruyor. E, bir de Galatasaray'ın e, daha e, etkin olacağı, yani önde oynayacağı bir maçta e, belki e, hani daha bir ön tarafta bir sıkıntı olsaydı daha farklı konuşulabilirdi ama yani Taylan sanki bu maçta çok fazla aranmayacak gibi geliyor bana. Yani daha kritik bir maçta belki e, Taylan'ı oynatabilirdi. Yani o riski alabilirdi diye düşünüyorum. Ama Hatay maçında mesela e, gördük yani Galatasaray orta sahasındaki problemleri gördük. Yani takım halinde Galatasaray bir kere Hatay performansı kötüydü. E, test sonucuna bağlı e, Ezgi. Yani şu an e, biz antrenmanda gördüğümüze dayanarak ben bunu söylüyorum. Yani şu an hoca daha test sonucu çıkacak. Test sonucuna göre antrenmanlara çıkmayan Taylan'la başlaması bana göre çok mantıklı gelmiyor. Ön tarafta hı hı, ön taraf
Peki kanat, evet. Kanatlarda Babel ve Feghouli dedin. Ee, Oğulcan acaba, Oğulcan'la ilgili neler söyleyebiliriz?
Evet, kanatlarda Olcan ve Babel dedim. Belki e, o sağ tarafta Olcan'ı denedi. Solda Babel, e, Feghouli on numara pozisyonunda denedi ama evet, şeyi de yaptı hoca bu arada.
Ha, on numara.
Emre Akbaba'yı da denedi. Yani Emre Akbaba e, formülü de var. Emre Akbaba on numara pozisyonuna çekilip Feghouli sağda oynattığı anlar da oldu. Yani bu maçta en uçta da Muhammed mi Falcao mu? Ben Falcao'yu gördüm. E, zaten Hatay maçında da sonradan girip daha etkili olduğu e, ortadaydı. E, hocanın da çift forvet oynamayacağı artık aşikar ortada. E, dolayısıyla yani dört iki üç bir kurgusu gibi düşünelim. Savunma hattı belli. Ön tarafta yani savunma hattının önünde Etebo, e, Gedson Fernandes. E, ön tarafta ise sağda e, Oğulcan, solda Babel, ortada on numara pozisyonda Feghouli ve en uçta Falcao. Ama tek bir şeyde ben değişiklik bekliyorum olursa, hani bize sürpriz olarak e, gözükmesin. E, o zaman da e, Feghouli sağda, on numara pozisyonunda da Emre Akbaba.
Peki şimdi sekiz hafta kaldı ligin bitmesine ve özellikle de gazetelere bugün baktığımız zaman bu maçın kader maçı olarak değerlendirildiği söylenmiş. Aslında sadece futbol kamuoyu tarafından değil, Galatasaray yönetimi ve teknik heyetin de bu karşılaşmayı bu şekilde algıladığına dair bir e, haber var gibi görünüyor elimizde Nevzat. Şimdi e, buna katılır mısın? Bir, ikincisi de kalan maçlarını düşünecek olursan Galatasaray'ın e, gidişatı nasıl görüyorsun şu an itibarıyla?
E, yani gidişatı şöyle görüyorum. E, Galatasaray biraz istikrarsız e, ama şanslı bir şekilde e, kapıyı yeniden çaldım. Yani e, Kasımpaşa Beşiktaş e, maçı ardından Fenerbahçe Malatya'da e, puan kaybetmesi, bütün bunlar e, Galatasaray hayatını devam etti. En azından e, kendi maçlarını kazanırsa ligin zirvesinde hala puan kayıplarının olabileceğini gösterdi. E, ki e, Beşiktaş'ın e, fikstürüne baktığımızda da Türk Telekom stadına geleceğini unutmayalım. Bütün planlar, hesaplar bu yönde yapılıyor ama Galatasaray'ın rakiplerinden önce Fatih Hoca da oyuncularına bu uyarıyı yaptı. Kendi maçlarında bir kere konsantre olması lazım. Yani bugün e, Sergen Hoca da bunu, e, Emre Belözoğlu da yani ligin zirvesinde puan kayıpları olacağını söylüyorlar. Puan kayıpları olacak. Ben şöyle bakıyorum. Galatasaray e, haftaya e, başlamak e, aslında e, avantajları da var, dezavantajları da var. E, Galatasaray haftaya galibiyetle başlarsa bu rakipleri üzerinde bir baskı yaratabilir. Bu açıdan çok önemli. Yani Karagümrük maçı Galatasaray'ın kağıt üzerinde ben bu arada kazanacağını düşünüyorum. Yani normal şartlarda Karagümrük iyi takım ama orada da bir takım problemler, pozitif vakalar oldu. E, dolayısıyla e, Galatasaray için tahmin edilenden belki kolay bir maç olabilir diye düşünüyorum. E, Galatasaray güçlü bir oyun ve iyi bir e, skorla bugün kazanırsa bu e, rakipleri için de bence biraz e, etki etki yaratabilir. Yani e, onları negatif yönde etkileyebilir. E, baskı yaratabilir. E, hep dezavantajı olarak gördüğüm haftaya başlamak mevzusunda da belki de bu kez avantajlı olabilir diye düşünüyorum.
Peki Nevzat, Fatih Terim'in yokluğu ne kadar etkilendiğini konuştuk. Bir önceki maçta da aynı şekilde etkilendiğini söyleyebiliriz takımın. Cezası bitecek ama bu karşılaşmada da oyuncularının başında olamayacak Fatih Terim, aynı şekilde Ümit Davala da. Acaba bu karşılaşmaya nasıl bir etkisi olmasını beklersin?
E, yani bu maça e, herhalde çok fazla şeyi olmaz diye düşünüyorum. E, yani e, tabii ki Fatih Hoca e, kulübede olduğunda Galatasaray e, sonuçları aldığı sonuçlar çok daha farklı oluyor ama e, artık bu maçta da yani Galatasaraylı oyuncu kulübede herhalde yüzü gözü hep kulübede olmayacaktır. E, gerekli derslerin alındığını düşünüyorum. E, ama hani Fatih Terim açısından baktığımızda e, bazen hani tribünde olmak da Fatih Hoca için belki de bir şans olabilir, bir avantaj olabilir. Çünkü saha içerisinde e, gerildiği e, ya da gerilmek zorunda bırakıldığı ortamlar oluşabiliyor. E, bu hafta işte maçın hakemi Ali Palabıyık, e, Fatih Hoca'nın ceza almasına sebep olan e, olay, hatırlarsan Rize yöneticisiyle yaşadığı diyalog.
Evet.
E, şimdi bütün bunları üst üste koyduğumuzda e, bence artık Galatasaray oyuncunun da bir şeyleri aşmış olması gerekir. Yani bu noktada Fatih Hoca'nın kulübede ya da tribünde olması çok e, önemli değil. Yani bu, bu maç özelinde bence Fatih Hoca e, tribünde ya da sahada olması çok etki yaratmayacaktır diye düşünüyorum.
Peki Nevzat, çok teşekkürler yorumların için. Sana yeniden güzel bir hafta sonu diliyorum.